Edirne merkeze bağlı Kemalköy yakınlarında kaza meydana geldi. Edinilen bilgiye göre bir firmada şantiye işçisi olarak çalışan Ü A idaresindeki panelvan araç stabilize yolda devrilerek yan yattı. Aracın devrildiğini gören vatandaşlar durumu yüz on iki Acil Sağlık Merkezi'ne bildirdi. İhbar üzerine olay yerine itfaiye, sağlık ve jandarma ekipleri sevk edildi. Araçta sıkışan sürücü itfaiye ve sağlık ekipleri tarafından bulunduğu yerden çıkartıldı. Yaralı sürücü, sağlık ekiplerinin olay yerindeki ilk müdahalesinin ardından Edirne Sultan birinci Murat Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Jandarma ekipleri kaza ile ilgili inceleme başlattı.